Herkese merhaba, ben İmge. Umarım görüşmeyeli sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Ben kahvemi aldım, köşeme kuruldum ve bugün olumlamalar üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü bu zamana kadar olumlamalardan bu kadar sık bahsediyor olsak da olumlama nedir? Hayatımıza nasıl iyileştirmeler sağlar? Nasıl kullanılır? Hangi cümleler kullanılır? Bundan hiç bahsetmemişiz. Şöyle bir kanalın içine de baktım. Hiç bunun detaylarından konuşmamışız. Ve bana özellikle böyle son zamanlarda da sıklıkla İmge hangi olumlamaları kullanmalıyım? İşte olumlamaların benim hayatımda nasıl faydası olur gibi mesajlar da benim Instagram hesabımdan gelmeye başlayınca dedim ki evet, bugün bu konuyu konuşmalıyız. Birazcık bu olumlamaların gücünden, enerjisinden, mucizesinden konuşmalıyız. Teknik olarak baktığımız zaman aslında pek çoğumuz olumlamaları kullanıyoruz. Günlük hayatımızın içerisinde bilsek de bilmesek de kullanıyoruz. Bazılarımız şanslı, bunu iyi anlamda kullanıyor. Bazılarımız maalesef negatif düşüncenin pençesine düştüğü için bunu iyi anlamda değerlendiremiyor. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Güne başladınız ve bugün çok güzel bir gün olacak diyorsunuz. İster istemez bunu kendiniz söylediğinizi düşünün. Aslında fark etmeden bir olumlama yapmış oluyorsunuz. Ama tam tersini söyleyelim. Güne başladınız ve bugün çok kötü bir gün olacak dediniz. İşte o zaman da bu olumlamayı ister istemez negatif yönde kullanmış oldunuz. Aslında zihin hakkında konuşurken her zaman söylediğim bir şey var. Zihni kandırmak çok kolay. Zihni anlamaya çalışırken aslında karşınızda 3 yaşında bir çocuk olduğunu düşünebilirsiniz. Onu kandırmanın, ona inandırmanın aslında ne kadar kolay olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani siz ona ne söylerseniz karşılığında buna inanacak, bunu sorgulamayacak. İşte zihin de tam olarak böyle. Siz ona ne söylerseniz ona inanmaya başlıyor. Siz ona neye inandırırsanız onun gerçek olduğunu düşünüyor. Çünkü zihnin gerçek ya da gerçek dışı arasında iletişim kurma gibi bir yetkinliği yok. Ne verirseniz ona inanıyor. Olumlamalar aslında mantralarla birlikte Budizm'de ve Hinduizm'de meditasyon yaparken de kullanılıyor. Nörolojik olarak bakıldığı zaman da aslında zihninizde gerçekten iyileştirmelere yol açtığı araştırmalar tarafından gözlemleniyor. Bununla birlikte yine yapılan pek çok araştırma stresi azalttığı, kaygıları azalttığı, Zihni pozitif yönde iyileştirmeye yönelik gelişmeler sağladığını gösteriyor. Olumlamaları ne zaman kullanabilirim diye soracak olursanız, ki bu da yine en çok gelen sorulardan bir tanesi. Bunun için doğru bir zaman yok açıkçası. Dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Yani aslında siz kendinizi ne zaman stresli hissediyorsanız, ne zaman kaygılı hissediyorsanız, ne zaman zihninizi iyileştirmeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız olumlamaların gücünden faydalanabilirsiniz. Bunun için doğru bir cümle kalıbı yok. Bunun için kesinlikle böyle olmalı denilecek bir kural yok. Ama yine de daha önce hiç bu pratiği yapmamış arkadaşlarım için ben gün içerisinde kullanabileceği birkaç tane olumlamadan birazdan bahsediyor olacağım. Çünkü aslında zihninizi pozitife dönüştürmek istiyorsanız, zihninizi iyileştirmek istiyorsanız, hayatın her zaman negatif tarafından bakıyor ve bundan artık çok sıkıldıysanız ve bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız, işte olumlamalar aslında size yardım edebilecek çok pratik, çok kolay egzersizlerden bir tanesi. Mesela ilk ile başlayalım. Ben yeterliyim. Bunu gün içerisinde kendinizi ne zaman yetersiz hissederseniz ya da yetersiz hissetmeye de gerek yok bu arada. Çünkü son zamanlarda pek çoğumuzun yaşadığı problemlerden bir tanesi kendini yetersiz ve doyumsuz hissetmek. Çünkü bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi kendimizi sürekli bir başkasıyla kıyaslar halde yaşıyor olmamız. Ben neden yapamıyorum, ben neden buna sahip değilim veya işte bunu yapabilecek yeterli güce sahip değilim, yeterli donanıma sahip değilim gibi bir takım negatif düşünceler bizim zihnimizin içerisinde dolanıyor. İşte bu durumun, bu negatif düşüncenin bizi ele geçirmesine izin vermemek için, hayatımızı ele geçirmesine izin vermemek için ben yeterliyim olumlamasından faydalanabiliriz. Siz zihninizi ne demiştik? Siz zihninizi neye inandırırsanız o olduğuna inanacak. Yani ben kendime her gün yeterli olduğumu söylersem zihnim bir süre sonra buna inanacak. Yetersiz olduğumu söylersem bir süre sonra zihnim buna inanmaya başlayacak ve herhangi bir adım atma konusu söz konusu olduğu zaman ona göre aksiyon almaya başlayacak. Dolayısıyla eğer kendinizi kaygılı, stresli, yetersiz hissediyorsanız günlük rutininizin içerisine bence muhakkak bu ben yeterliyim olumlamasını ekleyin. Post-itlere yapıştırabilirsiniz, duvarınıza yapıştırabilirsiniz, ekran görüntüsü olarak kullanabilirsiniz. Sabah uyandığınız zaman tekrar edebilirsiniz, akşam yatarken tekrar edebilirsiniz. Ne zaman canınız isterse bunu kullanabilirsiniz. Yine ilham olması açısından önerebileceğim olumlamalardan bir tanesi her türlü iyiliğe açığım ve kabul ediyorum. İyiliği aradığınızda kötülüğü fark edemezsiniz. Dolayısıyla Zihninizi ne kadar pozitife dönüştürürseniz kötü tarafları da o kadar az görmeye, o kadar az fark etmeye başlayacaksınız. Zihninizi pozitif enerjiyle, pozitif düşüncelerle çevrelediğiniz için de aslında o enerjiyle birlikte aynı dengeye, aynı frekansa gelmiş olacaksınız ve hayatınıza bunları çekmeye başlayacaksınız. Çünkü siz hangi frekanstaysanız, hangisini çoğaltırsanız önünüze onlar gelmeye başlıyor. Siz negatifi çoğalttığınız zaman her zaman şunu söylüyoruz. Üf, bütün kötü şeyler de beni buluyor. Hayır, aslında sen bütün odağını negatife çevirdiğin için sadece bunu görüyorsun. O yüzden birazcık bakış açısını değiştirmek isterseniz, birazcık pozitif tarafta var olmak isterseniz o zaman kullanabileceğiniz bence çok güzel olumlamalardan bir tanesi. Yine bir sonraki, özellikle hayatın yoğun karmaşası içerisinde kendimizi sıklıkla unuttuğumuzu, varlığımızın ne kadar kıymetli olduğunu unuttuğumuzu düşünürsek tekrar etmemiz gereken kıymetli bir olumlamamız var. Bugün sadece keyif almak için yaşıyorum. En son ne zaman keyif almak için yaşadınız diye sorsam sanırım üzerine birazcık düşünürsünüz. Çünkü tam olarak hızlıca yanıt vermek birazcık güç görünüyor. Çünkü sürekli bir şeylere yetişmek zorundayız, bir şeyleri yetiştirmek zorundayız, bir şeyleri başarmak zorundayız gibi hissediyoruz ve hissettiriliyoruz. Dolayısıyla aslında var olmanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu, nefes almanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu, mucizevi bir şey olduğunu unutuyoruz. İşte bu olumlama aslında hayatımızda sahip olduğumuz o güzel, küçük, basit şeylerin ne kadar kıymetli olduğunu bize hatırlatması için iyi gelebilecek olumlamalardan bir tanesi. Dediğim gibi bunun bir kuralı, kaidesi yok. Siz kendiniz nasıl kendinizi daha iyi hissedecekseniz o cümleleri kullanarak kendi cümlelerinizi, kendi olumlamalarınızı yaratabilirsiniz. Bu sadece nereden başlayacağımı bilmiyorum İmge, nasıl cümleler kuracağımı bilmiyorum İmge diyenler için öneri olması açısından söylediğim şeyler. Geçelim bir sonrakine. Bu da mükemmelliyetçiliği seven arkadaşlarım için mükemmelliği değil, memnuniyeti seçiyorum. Aradığımız şey mükemmel olmak değil. İnsanoğlu zaten kusurlarıyla var olan, kusurlarıyla güzelleşen bir varlık. Dolayısıyla bizim mükemmellikle işimiz yok. Bizim memnuniyetle işimiz var. Varlığımızdan memnuniyet duymak istiyorsak, yaptığımız işlerden memnuniyet duymak ve bunu onurlandırmak, gururlandırmak istiyorsak yine bu olumlamadan faydalanabiliriz. Yine bir takım negatifliğin içinde kaybolanlar için iyi geleceğini düşündüğüm olumlamalardan bir tanesi. Benim için en iyisinin ne olduğunu yine en iyi ben bilirim. Bu da bence dışarıdan gözlere o kadar çok önem veriyoruz, dışarıdaki fikirlere o kadar çok önem veriyoruz ki kendi değerimizi, kendi varlığımızın neler yapabileceğini fark edemiyoruz. Bunu hatırlatmak için bence kullanılabilecek şahane olumlamalardan bir tanesi. Çünkü İnsanlar zaten her zaman dediğim gibi yani sizi aşağıya çekmek için hazır kıta bekliyorlar. O yüzden sizin neyi daha iyi yapabileceğinizi yine en iyi siz biliyorsunuz. En doğru kararı yine siz bilirsiniz. Yine bunu da gün içerisinde istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Beğendiğim zaman böyle dönem dönem değiştirerek bazı olumlamalar kullanıyorum ve bunları ekran görüntüsü olarak kullanıyorum telefonumda. Onunla karşılaştığım zaman ister istemez o düşünceyi kendime aşılamış oluyorum, zihnime aşılamış oluyorum ve aslında otomatik olarak da zihnimi bu yönde eğitmeye devam etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi aslında kullanabilecek çok fazla olumlamalar var. Burada amacımız sadece zihni negatiften alıp pozitife dönüştürebilmek. Bu uzun bir yolculuk, bu kolay bir süreç değil. Bir gecede hemen ay ben artık pozitif düşünüyorum, hiç negatif tarafa odaklanmıyorum diye olabilecek bir şey değil. Her zaman söylüyoruz, kişisel gelişim, dönüşüm uzun bir yolculuk, sabır isteyen bir yolculuk, şefkatle kendinize yaklaşmanız ve anlamanız gereken bir yolculuk. Ama bu olumlamaları hayatınıza kattığınız zaman da sizin yolculuğunuzu hem keyifli hem de kolay kılabileceğini düşündüğüm bir takım önerilerdi bunlar aslında. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım ufacık da olsa hayatınıza ilham alabilmiştir. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.